Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve hatırlarsanız bundan 1-2 gün önce Brawl Talk'lardaki en iyi kostümleri seçmiştik. Bugünkü bölümümüzde ise ne yapacağız tabii ki? Brawl Talk'lardaki en kötü kostümleri seçeceğiz. Bu sefer tersten başlayacağım. 2023 yılından başlayıp 2019 yılına kadar bütün Brawl Talk'lardaki en kötü kostümleri seçeceğiz. Önceki videoyu beğenmiştiniz, hoşunuza gitmişti. Eğer bu seriyi seviyorsanız arkadaşlar, kostüm serisini seviyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmanız da benim için çok önemli. İzleyenlerin büyük bir kısmı çünkü kanala abone değil. Dedim ve olaya direkt giriş yaptım. İlk Brawl Talk'umuz 9 Aralık, yani aslında en son gelen Brawl Talk'tu. Bu Brawl Talk'ta gelen kostümleri sizlere bir söyleyeyim. Huysuz Miko, Makaron Miko, Wukong Miko, Santa Sütü, Karamelek Colt, Cowboy Kid, Çizgi Film Spike, Paulette, Bölüm Sonu Rico, Kumandalar, Antivirüs 8 bit, Kit Boxer, WOTIS, Bayraktar Piper, CCTV Poco, Kırmızı Kral Frank, Oyun Kurucu Primo ve Oyuncak Bebek Jesse. Bu arada kötü kostümleri seçerken şunu da söyleyeyim. Enderliğine göre en kötüsü. Yani efsanevi karakteri de en kötü seçebilirim. Neden böyle bir açıklama yaptım? Şu anda test hesabına girdim arkadaşlar. Bu Brawl Talk'un en kötü kostümü hocam Antivirüs 8 bittir. Yani virüs 8 bit. Hocam çok güzel bir kostüm. Ben bu kostümü çok seviyorum. Ama yani Allah aşkına bu olmuş mu ya? Bu renk ne dayı? Böyle bir renk mi var ya? Hani kostümleri yenileyip getireceksen şöyle getireceksin abi. Beyaz Kurt Leon muhteşem bir kostüm. Baykuş Yeli muhteşem değişmiş, güzel gelmiş bir kostüm. Ama hocam bu değil. Ben buna bir dislike basıyorum ve bu Brawl Talk'un en kötü kostümü olarak Antivirüs 8 biti seçiyorum. 21 Ekim 2023'teki Brawl Talk'a geldik. Bu Brawl Talk'taki kostümler inanılmaz. Charlie, Gül Kız Charlie, Cobra Lola, Katil Palyaço Sam, Six sunucusu Byron, Fil Dişi Nita, Beyaz Kurt Leon, Baykuş Şeli, Balkabağı Feng, Vanara Frank, On Yüzlü Grom, Arjuna Bo, İzci Gaz, Asi Lola ve Hokeyci Mortis. Aslında videoları izleyen arkadaşlar benim bu konudaki cevabımı bilecektir diye düşünüyorum. Abi bir de gitmişim onu satın almışım sadece ya. Bence abi bu 3 kostümü seçiyorum ben direkt bak. 3 kostümü seçiyorum. Birini de seçmiyorum. Abi bu kostümler kötü. Niye satın aldım bilmiyorum. Aslında gizemli kostüm koleksiyonum da var yani. Aslında diğerlerini de satın alabilirim. Bak satın aldım diye hani iyi buluyorum zannetmeyin. Çok iyi bulduğum kostümler değil bunlar. Gizemliyi de kesinlikle hak etmiyorlar. Dedim ve dedikten sonra 2 Eylül 2023 Brawl Talk'una geldim. Geriye doğru gitmeye devam ediyoruz. Bu Brawl Talk'ta Periscope Pearl, Antika Pearl, Akrep Willow, Yağmacı Maisie, Rodeo Hank, Akıncı Cordelius, Sporcu Stu, İnek Squeak, Amigo Rosa, Kötü Kız Ems, Mecha Edgar, Ay Savaşçısı Janet, Hanbok Mandy ve Kızıl Chuck kostümleri oyuna eklendi. Burada da arkadaşlar ben Antika Pearl'ü seçmek istiyorum. Efsanevi Star hediyesinden çıkmıştı. Bu arada ben kendim almadım bunu. Yani işin açığı bu Brawl Talk'ta çok da kötü kostüm yokmuş. Bu yüzden Ender kostümü seçerek kaçıyorum ben aradan. Ve geldim 24 Haziran 2023 Brawl Talk'una. Bu Brawl Talk'ta hangi kostümler gelmiş söyleyeyim. Mantar Spor Cordelius, Taş Trolü Lou, Perili Köşk 8 bit, Orman Ruhu Chester, Kara Peri Janet, Megalodon, Batık Sandık Griff, Lanetli Korsan Bibi, Kraken Surge, Ejder Duck, Tek Boynuzlu At Bonnie ve Topçu Bonnie kostümleri oyuna eklenmiş. Yani işin açığı bu Brawl Talk'ta da kötü bir kostüm yok arkadaşlar. Bu yüzden ender olanı seçmek zorundayım. Ejder Dog'ı seçiyorum ben. Çok da bir değişiklik, bir olayı var mı dersen yok yani kanka. Ve 22 Nisan Brawl Talk'una geldik. 2022'ye yaklaşıyoruz artık. Bu Brawl Talk'ta Mekanik Maisie, Maymun Colt, Leopard Max, Timsah Dostu Buster, Jaguar Totemi Meg, Ares Nani, Zeus Burak, Kerberostik, Goblin Carl, Sokak Kedisi Leon, Kaiji Buzz, Bubblegum Bibi, Kara Maskeli Edgar, Harajuku Emz, Köpek Balığı Tankı, Hank kostümü oyuna eklenmiş. Yani kostümlerin adını söylerken de aslında birazcık spoiler vermiş oldum abi. Böyle bir iğrençlik olamaz ya. Gerçekten sen iğrenç bir şeysin Kaoji Buzz. Kesinlikle bak iddia ediyorum. Kostümsüz hali yemin ediyorum daha güzel. Bence daha güzel abi. Sizi bilemem ama ben kostümsüz halini ya şuna tercih ederim abi. Şu kostüm gerçekten leş bir kostüm. Evet, son 2023 Brawl Talk'una geldik. 25 Şubat 2023. Şimdi burada neler gelmiş bir söyleyeyim. Kızıl Arti, Devriye Memuru Arti, Kelebek Piper, Başıboş Bull, Dedektif Grey, Oni Otis, Kitsuna Lola, Tengu Mike, Çannani, Sultan Carl, Popstar Janet, Hayalet Şövalye Frank ve Semender Willow oyuna gelmiş. İki tane ender kostüm vardı. Bir tanesi Devriye Memuru RT, diğeri de Semender Willow. Bence Devriye Memuru RT dış kaplaması olarak güzel bir kostüm. Bu yüzden bu Brawl Talk'ta da Semender Willow kostümünü seçiyorum. Ve geldik artık 7 Aralık 2022'ye. Haydi bakalım neler gelmiş. Magma Mandy gelmiş. MC Mandy, Karanlık Chester, Jel Ayıcık Nita, Pinyata Ash, Bazette, Cupcake Daryl, Yeti Sam, Krampus Ash, Buz Kraliçesi Amber, Rekortman Griff, Dünya Şampiyonu Gaz ve Ayıcık Sam oyuna eklenmiş. Brawl Talk'tan da ben Karanlık Chester kostümünü en kötü kostüm olarak ilan ediyorum. Yine yani olsa bile kullanmayacağım bir kostüm, yani ciddi söylüyorum. Orman Ruhu Chester olmasın, Karanlık Chester olsun. Şu düz haliyle oynarım. Harbiden yine tipini bozan çirkin bir kostüm. 22 Ekim 2022'ye geldik. Haydi bakalım burada neler varmış hemen söyleyeyim. Zombrock, Frankengrom, Müfettiş Colette, Raccoon Penny, Testereli Buster, Pizza Fırını Ash, GeForce Janet, Guerrilla Squeak, Omega Kutu'da Daryl ve Sinirli Tara kostümleri gelmiş. İşte karşınızda o güncellemenin en çirkini geliyor. Enderliğini kesinlikle hak etmiyor. Testereli Buster. Hocam bence tipsiz bir kostüm. Yani şöyle düşünün, 5000 mücevherim var. Bu kostümü mü alırsın? Timsah dostu Buster'ı mı alırsın? Timsah dostu Buster'ı alırsın. Hani şuna süper ender desen sırıtmaz bu arada. O okey. Destansı olduğu için çirkin sınıfını alıyorum ben bunu. Onu da bir baştan söyleyeyim. 27 Ağustos 2022. Hemen kostümleri söyleyeyim. Sezar Sam, Desperado Poco, Kaçak Lola, Haydut Crow, Ay Tavşanı Squeak, Borsacı Pam ve Mecha Mortis. Eğer seçmek zorundaysam arkadaşlar ben Ay Tavşanı Squeak'i seçerim. Yani güncellemedeki bütün kostümler güzelmiş bu arada. Hani Sezar Sam iyi, Desperado Poco iyi, Kaçak Lola çok iyi, Haydut Crow, Yani çok iyi. Borsacı Pam ve Mecha Mortis de çok iyi. Hani bu kostüm de bence güzel ama ille de bir tanesini seçmek zorundaysam Ay Tavşanı Squeak'i seçerim ben. 25 Haziran 2022 Brawl Talk'u. Bu Brawl Talk'ta oyuna eklenen kostümler Firavun Otis, Köpek Balığı Colt, Mercan Bell, Ahtapot Fang, Postal Brock, DJ Ems, Chimiraft, Edgar Tata, Bibi RG, Koya Sandy, Cookie Jackie, Mankbull ve Shoki Tick. Bu Brawl Talk'taki benim en kötü kostümüm Shoki Tick'tir arkadaşlar. Yani bu bir de sadece elmasla satın alındığı için daha da bir gözüme batıyor işin açığı. 23 Nisan Brawl Talk'una geldik. Bu Brawl Talk'ta Motorcu Carl, Valkyrie Janet, Canavar Kamyon Max, Kundakçı Spike, Çarpışma Testi Daryl, Daruma Mr. P, Çöl Fırtınası Tara, Patron Byron, Galaksi Fırtınası Lola ve İmparatoriçe Bonnie gelmiş. Evet, benim buradan seçeceğim kostüm arkadaşlar yani Motorcu Carl oldu. Çok beğendiğim bir Carl kostümü değil. 26 Şubat 2022'ye geldik. Burada oyun eklenen kostümler Ateş Böceği Rico, Dikenli Eve, Bay Böcek, Sarmaşık Bel, Mantis Rosa, Şeytani Sprout, Doktor Edgar, Böcek Mac, Arıbo, Tavşan Grom ve Aslan Bull. Buradan da maalesef ben Arıbo'ya bay bay diyorum. Yani Bo'nun çok güzel destansı kostümleri var hocam. Maalesef sen yani burada yer alamazsın. 11 Aralık 2021'e geldik artık arkadaşlar. Bakalım burada neler eklenmiş. Ho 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 Bo, Hediye Ekspresi Jackie, Kızakçı Griff, Yılbaşı Tomruğu Spike, Öfkeli Fang, Binbaşı Rosa, Kaplan El Primo, Yılan Edgar, Usta Barley, Nian Nita, Aşık El Primo. Bu kadar. Aslında önceki videoları izleyenler benim burada neyi seçeceğimi zaten anlamıştır. Ben Binbaşı Rosa kostümünü sevmiyorum. Yani Rosa'nın çok değişmiş bir formu değil. O yüzden Binbaşı Rosa'yı seçiyorum. Geldim 13 Kasım 2021 Brawl Talk'una. Bu arkadaşlar kulüp savaşlarını duyurdukları Brawl Talk. Bu yüzden sadece Patates Squeak, Küflü Mike ve Tavuk Rico var. Ya bu üçün arasında tabii ki Patates Squeak'i seçiyorum. Ve hızlı bir şekilde 23 Ekim 2021 Brawl Talk'una geliyorum. Bu Brawl Talk'ta Serseri Lola, B800, Kong Search, Kaptan Colt, Squeak Avcısı Gale, Yönetmen Mas, Hırsız Kedi Jesse, Bataklık Jin, Hayalet Squeak, Başsız Stu ve Kont Pengula duyurulmuş. Bu kostümler arasında arkadaşlar benim favorim olmayan kostüm B800 oluyor. Zaten Brawl Pass'in birinci aşamasındaki kostümdü. Yani çok da güzel olduğunu söyleyemeyeceğim. Ve geldim 25 Eylül 2021 Brawl Talk'una. Bu Brawl Talk arkadaşlar birazcık kostüm yönünden zayıf. Yani Gladiator Colette ve V8 bit var. En iyi kostümü Gladiator Colette seçmiştik. Tabii ki en kötüyü de V8 bit seçiyorum. Ve geçiyorum 21 Ağustos Brawl Talk'una. 21 Ağustos'ta oyuna gelen kostümler Prenses Shelly, Ninja Ash, Sihirli Şövalye Barley, Zümrüt, Yakut Prens Sprout, El Dragon Verdozo bilmem ne, Kötü Kraliçe Pam, Büyücü Byron, Falcı Piper ve yakışıklı Colt kostümü. Arkadaşlar bayağı bir baktım. Yani bunların arasından kötü olarak seçebileceğim sadece yakışıklı Colt var. Yani o da dış görünüş olarak güzel. Yani şu an hareketi de güzel. Yani seçme sebebim sadece süper ender olup atış animasyonunun olmaması. Yani diğer bütün kostümler bence burada çok güzel. Yine şöyle söyleyeyim, ille de bir tanesini seçmek zorundaysam ben yakışıklı Colt'u seçiyorum. Ve geliyorum 12 Haziran 2021 Brawl Talk'una. Bu Brawl Talk'ta Search'çü Carl, Doğuştan Kötü Buzz, Dinozor Leon, Mortis Sahilde, Kokoroza, Jet Ski Jackie, Balina Nita, Mega Kutu Daryl, Pis Poco, Korkunç Stu, Zalim Bibi, Ve futbol kostümleri gelmiş. Yani hocam bunu seçmek çok da zor olmadı. Mega Kutu Daryl'ı seçiyorum. Çünkü çirkin bir kostüm mü? Çirkin bir kostüm. Omega Kutu Daryl güzel bir kostümdü. Efektleri falan da vardı ama Mega Kutu'nun hiçbir şey olmadığı için onu seçiyorum. 3 Nisan 2021 Brawl Talk'una geldim. Bu Brawl Talk'ta Altın Elbel, Silahşör Colt, Mareşal Raf, Talih Düşmanı Tara, Amber De La Vega, Hızlı Silahşör Edgar, Bardemirbaşı 8 bit, Nekobi, Altın Nekobi, Fener Sende, El Yapımı Surge ve Baş Düşman B'ye eklenmiş. Evet, buradan da arkadaşlar yani bunların arasına baktığım zaman en çirkin kostüm El Yapımı Surge gibi duruyor. Yani onun dışındaki diğer kostümler bence buna göre daha iyi. 6 Mart 2021 Brawl Talk'una geldim. Bu Brawl Talk'ta Superstar Stu, PSG Mike, Kaçakçı Penny ve Bekçi Bibi duyurulmuş arkadaşlar. Yani burada bence hiç oyuna geçmeye falan gerek yok. Ben buradan Superstar Stu'yu seçiyorum direkt. 23 Ocak 2021 Brawl Talk'u, artık 2020'ye geçiyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi şu Daryl kostümü var. Uzay Boğası Bull var. Pilot Colette var. Karanlık Lord Spike var. Karanlık taraf Carl var ve Şıklu var. Yani o kadar güzel kostümün arasına şu gidip şu kostümü eklerseniz ben gider bunu seçerim. Karanlık taraf Carl da kötü bir kostüm aslında ama yani ben yine de bunu seçiyorum. Ve geldim 13 Aralık 2020 Brawl Talk'una. Bu Brawl Talk'ta Kardan Adam Tick, Yılbaşı Partisi Frank ve Fındık Kıran Gale. Hocam ben asla seçmem. Bu üçü de güzel bir kostüm. Ya en iyi seçerken zorlanmıştım. En kötüyü seçmek daha zormuş. Ha, altın kostümler gelmiş oyuna madem. Tamam, altınlardan bir tanesi madem hocam. Geldim 9 Kasım 2020 Brawl Talk'una. Bu Brawl Talk'ta Kral Lou, Bellboy Mike, Selinani, Choco Piper ve Connie Max eklenmiş. Vallahi arkadaşlar benim buradaki fikrim de çok açık ve net. Ya Selinani Süper Ender olsa belki kabul edilebilir ama bu kostüm destansıyı hak etmiyor. Güzel bir kostüm değil. Efekt olarak da çok iyi değildi zaten. 17 Ekim 2020 Brawl Talk'u. Bu Brawl Talk'ta Zebani Boğaz, Zombi Bir, Cadılar Bayramı Rosa ve Mücadeleci Colt oyuna eklenmiş. Yani yine zor bir seçim olduğunu söyleyemeyeceğim. Cadılar Bayramı Rosa'yı seçiyorum tabii ki arkadaşlar bu dörtlü arasında. Çünkü diğerleri çok daha iyi kostümler. 27 Haziran 2020 Brawl Talk'u. Bu Brawl Talk'ta oyuna gelen kostümler Mecha Şövalye Surge, Super Ranger Brock, Mega Böcek Bee, Yengeç Kral Tick, Sokak Kıyafetli Max ve Beyaz Crow kostümü. Hocam yalan olmasın yine zor bir seçim olmadı. Beyaz Crow'u seçiyorum tabii ki diğer kostümler çünkü buna göre çok çok daha iyi. Kötü bir kostüm mü derseniz çok kötü bir kostüm değil ama hani diğerlerinin arasında zayıf kalıyor. 9 Mayıs 2020 Brawl Talk'u Serseri Mortis, Muhafız Rico, Tropic Sprout, Barbar Kral Bull, Kötü Cin, Yazlıkçı Pem ve İnşaatçı Jackie kostümleri eklenmiş. Yani ben burada arkadaşlar İnşaatçı Jackie'yi seçmek istiyorum. Ya Barbar Kral Bull zaten ücretsiz falan verilmişti. Ya şu tipe baktığın zaman Hani yeni başladıysanız mesela gidip bu kostümü alma abi. Zaten aynısı ki abi. Hani yeşil beyaza boyamışlar kostümü. Zaten başka da hiçbir şeyi yok. 14 Mart 2020 Brawl Talk'u sona doğru geliyoruz artık. Maskot Daryl, Öğrenci Ems, Siyah Tavşan Penny, PSG Shelly, Koç Mike, Horus Bo ve Tanı Gecesi eklenmiş. Yani arkadaşlar oyuna geçmeyeceğim. Çünkü buradaki en kötü kostüm ne derseniz Öğrenci Ems'di bence. Öğrenci Ems çok kötüydü. Yani ondan sonra da PSG Shelly diyebiliriz işin açığı ama o da zaten ücretsizdi. O yüzden demeyelim onu da. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz artık. 18 Ocak 2020 Brawl Talk'u. Bu Brawl Talk'ta duyurulan kostümler Ajan P, Kahraman Bibi, Sokak Ninjası Tara, Virüs 8 bit ve Koala Nita. Hani Ajan P şöyle düşün. İsmi geçenlerle yan yana olman bile senin için büyük bir başarı. Virüs 8 bit, Kahraman Bibi ve Sokak Ninjası Tara yani. Bence hocam haddimizi çok aşmayalım. Ajan P'yi seçiyorum tabii ki. 15 Aralık 2019 Brawl Talk'u, Kaptan Carl, Korsan Colt, Korsan Poco, Uğur Böceği B ve Turbo Max oyuna gelmiş. Benim buradaki en kötü kostümüm Turbo Max oluyor. 21 Kasım 2019 Brawl Talk'u. Bu Brawl Talk'ta El Brown, Sally Leon ve Leonard Carl kostümleri duyurulmuş. Bu üçlü arasından arkadaşlar ben en çirkin maalesef Leonard Carl'ı seçiyorum. 15 Eylül 2019'a geldim. 15 Eylül'de Korsan Jin, Uykucu Sandy, Kırmızı Büyücü Barley, Yazlıkçı Jesse ve Brock Sahilde kostümleri oyuna gelmiş. Yani yine çok adil bir dövüş olduğunu söyleyemeyeceğim. Kırmızı Büyücü Barley'i ben buradaki en kötü kostüm seçiyorum. Geliyorum 26 Ağustos 2019 Brawl Talk'una. Burada Köpek Balığı Leon, Klasik 8 bit ve Mavi Tara kostümü eklenmiş. Yani şu anki Stara. Yani buradan da Klasik 8 biti seçeyim. Yani çirkin bir kostüm hocam. Evet, şimdi zurnanın zor dediği noktaya geldik. 25 Haziran 2019 Brawl Talk'u. Yo, gelmedik ya. Mecha Crow, Mecha Bo, Robo Mike ve Robo Spike duyuruldu arkadaşlar. 4 tane kostüm. Seçmiyorum abi. Yani bunlar güzel kostümler. Bunların arasında illa kötü bir şey seçeceğim diye bir şey yok bence. Seçmek de mantıksız geliyor bana şu anda. Ve geçiyorum 19 Mayıs 2019'daki Brawl Talk'a. Bu Brawl Talk'ta Yarışçı Carl, Alevli Brock, Turtacı Barley ve Akçaağaç Barley kostümleri oyuna eklenmiş. Abi sıkıştıkça Carl'a geliyoruz. Ben anlamadım ne kadar iğrenç kostümlerin varmış senin de birader. Yani Yarışçı Carl'ı seçtik, Leonard Carl'ı seçtik, Motorcu Carl'ı seçtik, seçtik de seçtik. Harbiden berbat kostümlerle dolu bir karakter. 13 Nisan 2019'a geldim. Burada iki tane kostüm var. Birisi Tavşan Penny, diğeri ise arkadaşlar Shiba Nita kostümü. En iyiyi Shiba Nita seçmiştik. En kötüyü de Tavşan Penny seçip geçiyorum. Ve geliyorum 27 Şubat 2019'daki Brawl Talk'a. Bu Brawl Talk'ta en iyi kostümü Gece Cadısı Mortis seçmiştik hatırlarsanız. Zaten bu Brawl Talk'ta başladı. Başka da bir kostüm yoktu. En kötüyü de Gece Cadısı Mortis seçiyorum. Heh, ah buyur. Başka kostüm yok, seçenek yok. Ne yapayım yani. Ve geldim artık son Brawl Talk'umuz 27 Ocak 2019. Bir Brawl Talk daha var aslında. İlk Brawl Talk'ta ama hiç kostüm yok. Öyle bir durum var. Bu yüzden son kostüm olan Brawl Talk'umuz 27 Ocak 2019.
Burada gelen kostümler o Şampiyonlar Ligi. Aslan Dansçı Brock, Ajan Colt, Tıknaz Daryl, Sporcu Bull, ha tamam bozdu burada. Serenatçı Poco ve Mısırcı Rico. Yani burada zaten bunların arasında mecbur Sporcu Bull'u seçeceğim. Yapacak başka da bir şey yok arkadaşlar. Bu kostümü de seçmiş olduk bu şekilde. Ve bu videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.